Fakir sessiz ol kardeşim. Bizi arıyorlar. Sakın ses çıkartma.
Zengin ve fakir neredesiniz? Çıkın ortaya. O maden hepimizin hakkı. Kaçmanın bir anlamı yok. Eğer ki şimdi çıkarsanız sizi affedeceğim. Ama eğer ki çıkmazsanız sizi yakaladığımda o madeni sizin elinizden alacağım ve size çok kötü şeyler yapacağım. Çabuk çıkın ortaya dedim size.
Fakir, bunlar bizi yakalamaması lazım. Yakalarlarsa çok kötü şeyler olur fakir. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Her yerde bizi arıyorlar. Ama bu madeni onlara veremeyiz. Bu çok değerli bir şey. Bunu satacağız ve çok zengin olacağız fakir. Asla onlara veremeyiz bunu, asla.
Zengin, haklısın. Bu çok değerli bir maden. Bunu kimseyle paylaşmak istemiyorum. Sonuçta bu madeni ben buldum. Kim bulduysa onun hakkıdır. Zengin, bunlar bizi kesin bulacak ya. Biz en iyisi şehre geri dönelim. Yoksa bunlar bizi bulduğunda öldürürler büyük ihtimal.
Haklısın fakir. İyi düşündün. Bak şimdi fakir, planımız bu. Şehre doğru geri gideceğiz ve bu değerli madeni şehirde güzel bir yerde saklayacağız. Kimsenin bulamayacağı bir yerde. Hadi gel fakir, şu madencilere yakalanmadan buradan gidelim. Tamam, etraf temiz. Takip et fakir. Bu taraftan gidiyoruz.
Madenci Sedat, bulabildin mi biz? Zengin ve fakir nerede? Ulan kaçtılar elimizden değil mi?
Maalesef bir iz bulamadım. Kaçtılar elimizden. Allah kahretsin ya. Onların elindeki maden çok değerli. Bak, ben hayatım boyunca bu kadar değerli bir maden görmemiştim. Zengin ve fakiri bulmamız lazım ve o madeni ellerinden almamız lazım. Ve onu satmamız lazım madenci. Yoksa tüm parayı onlar alacak. Bize kuruş koklatmayacaklar.
Haklısın. Aramaya devam edelim. Sen şu taraftan git, ben de bu taraftan gideceğim. Dağılarak onları daha çabuk bulabiliriz. Tamam mı?
Tamam madenci, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Zengin fakir, çıkın ortaya. O maden hepimizin hakkı. Bakın, bunu bölüşebiliriz. Neden böyle yapıyorsunuz? Şimdi ortaya çıkarsanız sizi affedeceğim, söz veriyorum. Ama eğer ki çıkmazsanız sizi bulduğumda o madeni elinizden alacağım ve size vermeyeceğim. O maden hepimizin hakkı. Satıp parayı bölüşeceğiz. Çabuk çıkın ortaya. Yoklar yoklar, neredeler bunlar? Allah kahretsin.
Fakir kardeşim gel. Şehre geldik sayılır. İşte. Selam polis bey. Biz geri geldik. Tamam, aferin. Ötekiler nerede? Yoksa onlar gelmedi mi? Polis bey, onların bir işi çıktı da. Onlar daha gelmedi, az sonra gelecekler. Tamam, geçin bakalım. Sağ olun polis bey. Gel fakir, gel kardeşim. Evet, şehire geri döndüğümüze göre evimize gidip plan yapmamız lazım fakir. Değerli madeni ne yaptın, sakladın mı?
Evet abi, polisler görmesin diye elime almamıştım. İşte burada. Neyse hadi eve doğru gidelim. Acilen bir plan yapmamız lazım.
Haklısın fakir, hadi gel. Gidiyoruz, çabuk. Bu madeni o kadar gizli bir yere saklamamız lazım ki kimsenin bulamayacağı bir yere. Ve zamanı geldiğinde de alıp bunu satacağız. Sonra gelsin paracıklar. <laughs> Neyse fakir, hadi kardeşim hızlı ol. Kimsecikler görmeden. Hazır akşam da oldu. Sokaklarda kimseler yok. Gel fakir bu taraftan. Kestirme yolu kullanalım. Az kaldı, az. Çabuk fakir, geldik sayılır. Fakir, senin patronun işte orada. Patronuna gözükmeden şuradan geçmemiz lazım. Madeni de gösterme patrona. Yoksa her şeyi anlayabilir. Hadi gel fakir. Çaktırmadan geçeceğiz şimdi. Sessiz ol. Bu tarafa bakıyor, saklan fakir. Tamam, arkasını döndü, çabuk fakir. Gel, çabuk. Gel fakir, hadi hızlı ol. Tamam, işte bu kadar. Patron görmedi bizi. Eve geldik sayılır fakir. Hızlı ol hadi. İşte bu kadar. Evimize geri geldik. Gel kardeşim. Fakir, şimdi acilen bir plan yapmamız lazım. Ne yapacağız? Bu madeni nereye saklayacağız?
Abi, bence en iyisi evin arka tarafında bir yere gömelim bunu. Zaten orada kimse bulamaz. Bunu gömdükten sonra da orada biraz saklayalım. Herkes bu madeni unutunca, madenciler de bizi aramayı bırakınca bu madeni satmaya gideriz. Ve gelsin o zaman bir sürü elmas. Zengin olacağız.
Tamam fakir. Hadi gel evin arka tarafındaki bahçeye gidelim. Gel fakir.
Evet. İşte burası. Fakir. Şimdi onu tam buraya gömelim. Ama etrafta kimsenin olmadığından emin olmamız lazım. Şuraya da bakalım. Tamam, kimsecikler yok. Gel fakir. Şurayı kazalım. Evet. İşte buraya koy fakir. Sonra da onu gömeceğiz.
Tamam abi. Hazır etrafta kimse yokken koydum. Göm abi, çabuk göm.
Tamam fakir. Artık kimse bilmiyor madenin yerini. Sadece sen ve ben biliyoruz. Kimse bulamaz fakir. Hadi akşam da olmuş. Bugün çok yorucu geçti. Gel fakir, yatmaya gidelim. Bayağı da yorulmuşum ya. Of. Uykum geldi. Şöyle yukarı yatmaya çıkalım. Fakir, ben yatıyorum kardeşim, sana iyi geceler.
Ben de yatıyorum abicim. Sana da iyi geceler.
Bu bahçeye gömdüğümüz madeni satınca zengin olacağız. Hayatımızda görmediğimiz kadar para olacak. Ama bu paraları fakirle bölüşmek zorundayım. Çünkü madeni o buldu. bir milyon elmasa satsak o madeni, beş yüz bini benim, beş yüz bini fakirin. Ama ben daha çok zengin olmak istiyorum.
Yaşasın. Artık paramız da var. Çok mutlu olacağız. Abimle beraber bir sürü paramız var artık. <laughs> Zengini çok seviyorum ya. İyi ki benim abim.
Öf öf. Keşke fakir ölse de elmasları bölüşmek zorunda kalmasak. Tüm elmaslar benim olsa. Daha çok elmas istiyorum. Hepsi benim olmalı. Acaba hazır fakir uyuyorken şu bahçedeki madeni satmaya mı gitsem? Hepsi benim olmalı. Tüm elmaslar benim olmalı. En zengin ben olmalıyım. Bu dünyadaki en zengin kişi ben olmalıyım.
Uzun zamandır bu kadar mutlu olmamıştım. Abim yanımda. Ve çok değerli bir maden bulduk. Artık zenginiz. Oley be oley. Neyse. Güzel güzel hayaller kurarak en iyisi uyuyayım ben.
Acaba fakir uyudu mu? Fakir! Evet, uyumuş. Hazır fakir uyurken acaba ben bu madeni çaktırmadan gidip satsam mı? Tüm elmaslar da benim olur. Kimseyle bölüşmek zorunda kalmam. Harika fikir. Evet, şimdi gidip o madeni aşağıdan alacağım ve satacağım. Tamam, sessiz olayım da.
Uyu kardeşim uyu. Gidip o madenleri satacağım ve tüm elmasları kendim alacağım. Fakire hiçbir şey çaktırmamam lazım. Tamam. Şuraya gömmüştük. Tam burada. İşte burada. <laughs> Tamam, şunu şuradan alayım da. Çabuk çabuk çabuk. Evet, gel bakalım buraya. Şuna baksanıza. Şurayı da kapatayım da anlamasınlar. Evet. Şimdi bunu satmaya gideyim. Şöyle çaktırmadan. Koş koş koş. Koş zengin. Eskisi gibi zengin olacağım. Çok zengin olacağım.